Değerli izleyiciler, şu anda dereden köyümüzün üst mahallesini tanıtmak üzere giriş yapıyoruz. Selamünaleyküm. Sağda bulunan ev Hüseyin Karamuk ve Hasan Karamuk'un evi olmak üzere tanıttıktan sonra bu aradan geçiyoruz üst mahalleye.
Ne hizmetten dolayı bu?
Burası Hüseyin Karamuk, Hasan Karamuk'un harmanı. Burası İsmail Karamuk'un evi. Karşı taraf Turan Karamuk, Osman Karamuk'un evi. Burası Şerif İncir'in evi. Üst mahallemizde bulunan evler. Karşımıza çıkan sarı ev Alize Ceylan'ın evi. Solda göstermiş olduğum ev Mehmet Ceylan, Ömer Ceylan'ın evi. Burası Ehsan Karamuk'un evi. Altı Mustafa Karamuk'un evi. Karşıda bulunan Hüseyin Karamuk'un evi. Yukarı. Orta mahallenin yolun aşağı gitmek üzereyiz. Evet. Bu çeşme de tarihi 1970 yılında yapılmış olup köyümüzün eski çeşmelerinden bir tanesi. Yani ikinci çeşme olmak üzere tanıtıyoruz.
Şu gördüğünüz P dediğimiz yer Ali Osman Karamuk ve Ali Karamuk'a ait. Bu çeşme yine ortada göstermiş olduğum 1970 yılında yapılan çeşmenin aynı tarihte yapılmış olduğunu sizlere izletiyoruz. Suyun akış tarihi 1970 yılı. Yukarıki ev üç kardeşe ait olup İsmet, Muris Ceylan, Burhan Ceylan, Rahmet Temir Ceylan'ın evi. Şu karşı ev Mehmet İncir'in evi. Sevgili hemşehrilerim, şu an bir tarihi yeniden yaşamak üzereyim. Yıl 1970, suyun aktığı gün, bu memleketten, kendi köyümden İstanbul'a göçtüğümüz tarih şu anda gözümün önünde canlanıyor. O zaman bir bardak su içmiştim. Yıllar sonra o tarihi tekrar yaşıyor, bir bardak suyu daha içiyorum. Suyumu içtikten sonra köyümüzü tanıtmaya devam ediyorum. Sağda bulunan bahçe Selahattin Karanfil'e ait. Selahattin Karanfil'in ahırı ve üstü ev. Burası da eskiden kullanılan çöplük olarak adlandırdığımız hayvan gübresi. Sol taraf Kemal Karamuk, Hilmi Karamuk, Halit Karamuk'un evi. Karşı taraf
Yok lan, daha yeni.
Harman. Karşı gördüğünüz binalar samanlıklar, harman ve tarihi makinamız. Şu an adlandırılan
Geldi ama bilmiyorum iyi oldu mu iyi olmadı.
buğday ayıklama makinesi.
Benim kalan da
Buradaki abim o Güzel İncir.
yok, daha yeni işte ben yaptım ya.
Selamünaleyküm diyorum. Elini öpüyorum.
Bu ne?
Hayırlı olsun diyorum. Sağ olun. Arabanız. Hoş geldiniz. Evet, burası da abim Osman Güzel İncir'in evi.
Bu karşı ev İzzet Ceylan ve Hasbi Ceylan'ın evi. Evet, tarihinde 1970 yılında okul olarak yapılan, okuldan sonra altı fırın evi, üstü hocamızın lojmanı olarak tanıtıyoruz. Şu anda fırın evine doğru gidiyoruz. Fırınımızı tanıtmak için. Fırın evinin kapısından içeri giriyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet, hanım kardeşlerimiz burada yöremizin ekmeğini yapıyorlar. Güzel bir şekilde.
Buyurun ekmek yiyebilirsiniz.
Hem de çok nefis oluyor.
<laughs>
Fırınımızın tanıtımına başlıyoruz.
Ekmeklerinizi de yiyin, buyurun.
Bunlar pişmiş olan ekmeklerimiz. Hanım kardeşlerimiz de burada açıyor. Birisi yumak yapıyor. Hafif dinleniyor. Börekler yapılır.
Öbürüsü de yağlama yapıyor.
Güzel bir şekilde birisi yağlıyor. Aynen. Görüntüde izlediğiniz gibi hanım kardeşimizin birisi Şerife Hanım, birisi Esma Hanım. Kendilerine hakikaten başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buyurun.
Şu anda güzel bir yöremizin, köyümüzün türküsünü hanım kardeşlerimiz sunacaklar. Çekimlerimize devam ediyoruz.
Sarı kız, sarı kız, sarı kız, sarı kız. Sarı kız, sarı kız, sarı kız, sarı kız. Gel yanıma yavrum, gel yanıma yavrum. Sarı kızı saçları, sarı kızı saçları, oynar omuz başları, oynar omuz başları. Alırım sarı kızım, Elim sarıldı, koyuyor kardeşleri, koyuyor kardeşleri. Sarı kız benim olsa, sarı kız benim olsa, bir lira borcum olsa, bir lira borcum olsa. Sarı kızın annesi, sarı kızın annesi, benim kaynanam olsa, benim kaynanam olsa. Buzlu suyun başında, soğuk suyun başında, dolandırdım yılanı, fırlandırdım yılanı. Daha ben bilmiyorum. Sarı kızın annesi, sarı kızın annesi, niye söylen yalanı, ne diyorsun yalanı? Dada pelit kırmıya, dada pelit kırmıya, Batam ister yarmıya, batam ister yarmıya. Kız incecik belleri, yar incecik belleri, oğlan ister sarmaya, yiğit ister sarmaya.
Ondan sonra çekimine devam.
Kız sarı kız, sarı kız, yar sarı kız, sarı kız, gel yanıma yalnız, gel yanıma yalnız. Yeter. Yeter.
Hanım kardeşlerim, sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Yorulduk, yeter. Bu kadar yeter. Biz de teşekkür ederiz.